Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. iki bin on üç model Golf yedi. Önlerin yüksekliğine bakıyoruz. Şu anda lift de biraz vurulu, hafif yukarıda. Arkalara bakıyoruz. Yükseklikleri gayet normal, öyle aşırı bir yükseklik yok ve şimdi sizlerle bir şey paylaşacağım. Yok daha neler diyeceksiniz. Yani böyle bir şeyi ben de ilk defa görüyorum. Biraz enteresan. O zaman kaldıralım aracı ve bakalım neymiş bu ilginç olan şey. Hep birlikte görelim. Şimdi yay keseni gördük, yay ısıtanı gördük, yay presleyeni de gördük. Yayı komple iptal edeni dahi ben gördüm. Sadece amortisörle yürüyen araç gördüm. Ne zaman gördüm söyleyeyim. Sene iki bin yedide bir tane Renault Flash almıştım. Avec Otomotiv İstanbul'da çalıştığım yıllarda. Ve ön yaylarını iptal etmişti. Araç sahibi hiç yoktu. Direkt amortisörde çalışıyordu. Hatta çalışmıyordu. Zınk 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 zıplayarak gelmiştim dükkana kadar. Ve takmıştım. Ve bunu da ilk defa gördüm. Nasıl bir şeymiş? Şimdi hep birlikte sizlerle göreceğiz. İlginç, biraz ilginç. Yuh, dedirtmeyecek belki. Belki ben abartıyorum ama bana böyle abartılı gibi geliyor. Yani belki ben fazla abartıyorum. Bu arkadaşı ben ilk defa görüyorum. Böyle bir şeyi. Normalde araç çok eskidir. Yani iki bin model falandır. Benim Toledo gibi, Polo gibi. Yaylar iyice çökmüştür ve altına şöyle iki santim bir get yaparsınız. Olur biter. Bu, bu get tam yanılmıyorsam altı santim falan. altı santim hatta ölçebiliriz. altı santim falan ölçeceğim de. Ee, bunu neden yapmışlar söyleyeyim. Bunu önce yayları preslemişler. Yaylar preslenmiş. O şekilde kullanılmış. Vay efendim bu olmadı demişler. Biz bunu eski haline geri çevirelim. Eski haline geri çevirdikleri zaman da yeni bir yay almak veya ikinci el çıkma bir yay alıp standart bir yay alıp takmaktansa böyle bir şey uygulamışlar. Bu, bu da e, neye sebep oluyor? Araçta sıfır konfora sebep oluyor. Virajlarda falan araç arkası tutmayacak, savuracak. Çünkü herhangi bir esneklik yok. Herhangi bir alttan gelen darbeyi sönümleyici yok. Direkt yani şu anda araç lifte olduğu halde bu şekilde basık olduğunu düşünürsek indiği zaman şurada az bir mesafe kalacak. Zaten yamuk yumuk. Bakın şimdi şöyle. Şuradan şöyle baktığımız zaman, hatta ben bunları kumpasla ölçüp size öyle göstereceğim. Hemen kumpas alıp geliyorum. Öncelikle getimizi bir ölçelim. Alttaki get diyoruz artık. Get diyoruz, jet diyoruz. Onu bir ölçeceğiz önce.
Evet, şu kadar falan. Ne kadarmış bu? Aynen tahmin ettiğim gibi altı buçuk çıktı. altı nokta dört çıktı ama biraz da çapraz durduğunu sayarsak altı. Yani altı demiştim. Biz bunu altı olarak kabul edelim. Şimdi gelelim şunlara. Bakla araları. Hop. Bakıyoruz. otuz beş. Şurası otuz beş. Bakın şurası tam otuz beş. Buraya geliyoruz. otuz iki. Bir alta iniyoruz. yirmi üç. Onun da altına iniyoruz. Şöyle inelim. Hop çektik. yirmi üçten ikinci bakla direkt otuz dörde geri çıktı. Yani şuradan şöyle baktığımız zaman zaten gözle de görülüyor. Aynı şekilde burası da öyle. Yani acaba ısıttılar da boyadılar mı diye de düşünmüyor değilim ama pek de hani boy-, sonradan boyanmışa da benzemiyor. Preslemişler. Yeni yay almaktansa ucuz yollu şunu yapmışlar. Araç sahibi şu anda yanımda. O bunun bilincinde, farkında. Ekspertiz söyledi değil mi sana abi?
Evet.
Ekspertiz arkadaş zaten alırken söylemiş böyle olduğunu. O da ne yapsın, bir kere dış görüntüsünü görmüş, arabaya gönül koymuş. Ne olursa olsun her halükarda alacak. Doğru mu abi? Çift egzozumuz var şöyle orijinal.
<laughs> George'da.
Made in Turkey. Buradan biraz böyle yani kötülenecek bir şey yok. Ya bazı insanın bu şekilde hoşuna gidiyor, saygı duyuyoruz ama keşke böyle daha orijinal bir şey olmuş olsa. Burası bu şekildeyken burası şu şekilde çıkmış. Yani daha orijinal olabilirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Kötülemiyoruz, kimse yanlış anlamasın. Geçenlerde bir arkadaş yorum yapmıştı. Aracınızın işte çok berbat kötü bir araç olduğunu, bu arabayı neden aldın diye laf işitmek istemiyorsanız gidin Arslan, işitmek istiyorsanız gidin Arslan Usta'ya demiş ama yani az önce abiye de söyledim abi, ben durum neyse onu söylüyorum. Yani eldeki ürün bu. Ben de bunu sana anlatıyorum, bunu görüyorum. Çünkü niye? Bu araç şu anda bakıma geldi ve bakımda ben bunu görüp söylemek zorundayım. Abi bunun bu şekilde olmaması gerekiyor. Orijinalde bu parça burada olmaz. Normal standart yay olur ve bu egzoz bu şekilde olmaz. Bunlar orijinal değil şeklinde gördüğümü söylemek zorundayım. Neden? E çünkü o adam bana bu hizmet için para ödeyecek. Bu kötülemek değil, bana ödenen ücretin karşılığını veriyorum bir şekilde. Başka hiçbir şeyden ibaret değil.
Yani aracın yüksekliği standartlara çevrilmek için işte bunlar konulmuş, böyle şeyler yanlış. Aracın yol tutuşunu kesinlikle bozar. Virajlarda falan Allah göstermesin. Tehlike içerebilir. Kazaya bile sebep olabilir. Rabbim yine de göstermesin. Yani bu gibi şeyleri gördüğünüz zaman kesinlikle dikkate alın arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Onu uyarmak. Hadi egzoz neyse bundan herhangi bir tehlike yaşamazsınız. Ama bu kesinlikle tehlikeli. Bu yapılan bir hatadır. Bu hatanın da düzeltilmesi gerekiyor. Ben araç sahibine durumu izah ettim. Kendisi bir an önce düzeltelim usta diye zaten söyledi. Söyleyeceklerim bu videoda da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta.